Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle ben tutuyorum değil mi? Eğer benim resimleri bu tarafa tutacağız, cevap resimlerimi iyi görmek istiyorsanız gözlerinizi kapatıp ellerinizle değil. O zaman e, benim ruhumu biraz olsun anlayacaksınız. Öyle zannediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ha ben size bir şey anlatayım mı? Bak çok güzel. Şöyle. Şimdi bu teknoloji var ya, bizi çok aldatıyor. Şimdi Zekirdekçiler anlatır şeyler, Zekirdek değil mi?
Tabii ki.
Oh. Şimdi bir gün bankaya gittim. Yani gülesiniz diye anlatıyorum. İnşallah da burada dinlersiniz. Şimdi bankaya gittim. Banka kalabalık. İçeri girmeye adım atmaya imkan yok. Neyse memur beni tanıyor. Dedi ne var Eşref amca? Dedim ya şu telefon şeyler kağıtlar matlar bunları ödemem lazım son gün. Ya bugün kalabalık olur gün gel yok dedim ya ben son gün ben uğraşamam bir daha bunu. Başka yerlere götüremem. Peki ver bakayım parayı dedi, ver kağıdı dedi, aldı gitti. Bekle burada dedi. Kapının önünde dikildim ben şimdi böyle sessiz. Duruyorum. Birisi boşaltmış yeri, amcaya gel dedi. Gençlerden biri. Beni koluma girdi. Böyle oraya ofis var böyle daracık oturdum ben şimdi. Oturur oturmaz sol tarafındaki merhaba nasılsın? İyiyim, siz nasılsınız? Ya ben parayı hallediyorum tamam mı? Ya tamam hallediyorsun da bir şey ben seni tanımadım. Kimsin sen? Ya başka kafaya takma ya, on dakika sonra çekeceğim işte bekle. Allah Allah dedim, bir dedi. Tamam hemşerim dedim. Ya sen gel de Bakırköy'e bir taşıma orada dedi. Şimdi ben dedim, ya ben buraya kadar zor geldim zaten. Ufak ufak. Daha ben Bakırköy, Bakırköy şey yapamam. Sen belki sen burada verme abi. Falan dedim. Bir şey tut dedi, o cep telefondan konuşuyormuş.